Onları öldürdük değil mi?
Evet. Tabii ki.
Aa! <laughs> Ek Luger kurşunuymuş. Ne kadar aptalım.
Bak, bana inanmak istediğin için inandın. Gerçek duyguların yüzleşemeyeceğin kadar iğrenç ve kötüydü.
Ben ölmelerini istemedim ama.
<laughs> İstedin işte.
İstemedim.
İstedin.
Hayır, istemedim.
İstedin.
İstemedim.
İstedin.
İstemedim.
İstedin.
Hayır, istemedim, istemedim, istemedim.
İstedin. Kes sesini.
Onları öldürmek istemedim.
Tamam hadi ama istedin ve sen...
Hayır, seni duymuyorum. Mary'nin küçük kuzusu, kuzusu, kuzusu.
Ama sen de...
Hayır, istemedim.
İstedin işte. Evet istedin.
Au, istemedim dedim sana.
İstedin.
<laughs> Genç aşıklar.
Duydunuz mu?
Hayır, istemedim, istemedim, istemedim.
Bugün okul tatil çünkü Kurt veren bastırılmış eşcinsel intihar anlaşmasıyla kendini öldürmüş.
Olamaz.
Kes artık.
Tanrım!
Futbol sezonu sona erdi Veronica. Kurt ve Rem'in bu okula tecavüz ve AIDS esprilerinden başka vereceği hiçbir şey yoktu.
Evet. Cenazeden önce buz alabilir miyiz?